Gençler merhabalar. Evet, günün matematik sorusunda harika bir polinom sorusuyla birlikteyiz. Acil yayınlarına ait. Arkadaşlar soruyu güzel bir şekilde takip edin. 3-5 dakikada bitireceğim ama çok kaliteli güzel bir bilgi var içinde. Baş katsayıları aynı olan ikinci dereceden Px ve Qx polinomları için şöyle bir eşitlik veriliyor. Px'in Qx ile bölünmesinden elde edilen kalan 4x ise P2 kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar baş katsayıları aynıysa bizim çıkartacağımız sonuç şu olmalıdır. Bakın ikisi de ax kare kalıbında olmalı ve geri kalanların da bir önemi yok. Çünkü ne olduklarını bilmiyorum. Ama baş katsayılarının aynı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunları arkadaşlar topladığımda 2x kare elde ettiğime göre bakın burada a'ya 1 diyebilirsiniz ama bu şu anda işimizi görmeyecek. Çünkü buradaki mantık şudur. Baş katsayıları aynı olan, bakın soru kalıbına bakarsanız burada bir bölme işlemi var. Yani ax kareyi ax kare artı bilmem neyli bir şeye bölerseniz mantık nedir arkadaşlar? Ax karede ax kare bir kere var. Bakın bir kere ax kare dersiniz. Yani buradaki bölüm kesinlikle 1'dir ve kalan da arkadaşlar bu şekilde işte sabit ya da birinci dereceden bir şeydir. Yani biz şöyle yazabilir miyiz? Px'i Qx'e bakın böldük. Bu da böldük diyor. Ve bir kere var diyorum ve kalanın da 4x olduğunu söylüyorum. Şimdi ben buradan px'i nasıl yazabilirim? Qx ile 1'i çarparım. Qx olur. Artı 4x şeklinde bir eşitlik elde ettim arkadaşlar. Şimdi bizden P2 değerinin istendiğini biliyoruz. Biz şimdi arkadaşlar şu Qx'i yalnız bırakırsak bakın Px'i sağ tarafa atarsak Px'li bir denklem elde edeceğiz. Bakın Px'i sağa atarsam eksi olarak gider. Eksi Px. O zaman ben bu Qx yerine bakın 2x kare eksi Px yazarsam eksi Px'i de bu tarafa atarsam 2px neye eşit oldu? 2x kare artı 4x. Bütün denklemi 2'ye bölelim. Bu şekilde bakın P2'yi elde ettik arkadaşlar. Yani Px'i elde ettik. Bu durumda P2'yi bulmak artık çok kolay. X yerine 2 yazacağız. Bakın P2 2'nin karesi 4 yapacak. 2 kere 2 daha 4. Bu durumdan P2'nin 8 geldiğini yakalamış olduk arkadaşlar. Evet. Güzel bir polinom sorusu. Buradan çıkartacağımız sonuç şudur. Baş katsayıları aynı olan polinomlardan biri diğerine bölündüğünde bölümün 1 olmasıdır arkadaşlar. Burada bunu irdeledik. Karşımıza çok çıkabilir. İnce bir yer. Umarım faydalı, güzel bir polinom sorusu olmuştur sizler için.
Bundan sonraki günün matematik sorusu çözümünde tekrar birlikte olmak ümidiyle diyorum. Videoları beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.